Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba millet. Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimiz ise oyun içerisinde yeni gelecek olan kıyafetler.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see.
İsterseniz hiç uzatmadan yeni gelecek kıyafetleri sizlere göstereyim.
Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town.
Oldukça hoş ve güzel kıyafetlerimiz var.
What the hell's wrong with me?
Haydi videoya geçelim.
I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy.
Öncelikle şöyle pembe bir kız elbisemiz var.
Wait, all these thoughts are too negative.
Yine oldukça güzel ve şık duran bir elbise.
I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab.
Yani maskesi güzel
I wanna chase the bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack.
ama saçı ayrı bir güzel.
I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.
Yine ayakkabısıyla da aslında şu altı ile güzel kombinler yapılabilir. Ama benim en sevdiğim taraf üst tarafı oldu. Onun haricinde yine pembe bir erkek elbisemiz var. O kızın diğeri olacak. Yani erkeğin saçı güzel. Maskesi kullanılır. Ayakkabısı da aynı şekilde kullanılır. Ama yine oyun içerisinde birçok kişi beyaz ayakkabıyı tercih ediyor. Onun haricinde kıyafeti de oldukça güzel ama şu arkadan sallanan pelerin gibi şey olmasa daha güzel olacak. Kendi düşüncem. Zaten bu kıyafeti de hiç anlatmaya gerek yok. Zaten gelecek seçkinle beraber gelecek kız elbisesi. Ama kıyafete şöyle bakınca yedinci seçkine çok benzetmişler. Yani hele ki kızın saçı ve kıyafetinin üst tarafı. Mini eteği de güzel. Üst, gerçekten üstü çok güzel yapmışlar. Yani keşke erkeğin üstünde bunun gibi yapabilseler. Birazdan erkeğin üstünü göstereyim size. Yani gerçekten erkeğin üstü hiç hoşuma gitmedi. Yani alırım. Bu seçkini illaki alacağım. Ama kıyafetini kullanır mıyım? Orası meçhul. Belki maskesi. Maskesi hoşuma gitti. Şapkası da fena sayılmaz. İsterseniz hiç uzatmadan bir sonraki kıyafetlerimize geçelim artık. Onun haricinde zaten bunu bilenler bilecek. Hani aynı kıyafetin renk değiştirmiş hali. Yine oldukça güzel. Ben bunun pantolonunu çok beğendim. Hani pantolonla iyi kombinler yapabilirsin. Aynı şekilde ayakkabısı da güzel. Zaten bu kıyafeti bilenler bilir. Oyunda bunun kırmızısı vardı.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see.
Onun haricinde şöyle bir kız elbisemiz var.
Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town.
Oyun içerisinde yüksek ihtimal bedava gelecek.
What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly.
Değişim jetonları alabileceğinizi düşünüyorum.
I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait,
Bir de bu kıyafetin aynı şekilde erkeği de var. Erkeği de bu şekilde. Onun haricinde oyun içerisinde sevdiğim bir kıyafet vardı. Onun farklı rengini getirmişler. Zaten kıyafeti gördüğünüzde tanıdık gelecektir. Bunun ilk kıyafeti Pers Prensi mi, öyle bir ismi vardı. Ben hatta bunun saçını bayağı beğen-, beğeniyorum. Yani onun haricinde bu gelirse bunu da almaya çalışacağız sizlerle beraber. Üstü çok hoşuma gidiyor. Gerçekten şu mavi üst on numara olmuş. Onun haricinde böyle bir kıyafetimiz var. İskeletli bir şey. Maskesi güzel. Bak maskesi gerçekten güzel kıyafetler yapar. Güzel kıyafet kombinleri yapabilirsin. Ayakkabısı da hoş. Ama onun haricinde pantolon ve üstünü hiç sevmedim. Tabii benim şahsi düşüncem. Onun haricinde yine size bu kıyafette bir yerden tanıdık gelecektir. Yine renk değiştirmiş hali. Kırmızı olmuş. Yani şapka kullanılır. Şapka güzel. Yani onun haricinde ben pantolonu pek kullanmam ama üstte de güzel kombinler yapılabilir. Onun haricinde gelelim şöyle bir beyaz kıyafetimiz var. Ben bunun saçını ve üstünü gerçekten çok beğendim. Zaten ne hikmetse Garena hep kız elbiselerini oldukça güzel yapıyor. Onun haricinde şöyle bir ayakkabımız, şöyle bir eteği var. Eteği de gerçekten güzel. İşte üstü biraz daha sade bir şey olsaydı daha çok sevilirdi. Onun haricinde böyle bir erkek kıyafetimiz var. Az önceki kızın erkeği. Yani gözlüğü hoşuma gitti. Küçük bir gözlük. Yani yine kıyafet kombinlerinde güzel kombinler yapabilirsiniz. Onun haricinde zaten bu bir sonraki gelecek olan elmas otomat kıyafetinin kız karakteri. Gerçekten yine kız karakterini oldukça güzel yapmışlar.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole
Yani saçı değil de şu üst tarafı benim gerçekten çok hoşuma gitti.
Welcome to the freak show, the best in
Onun haricinde pantolon da fena sayılmaz. Ama şu üste baksana ya, ne kadar sade ve şık.
own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait.
Yani siyah üzerine kırmızı gelmesi de gerçekten hoşuma gitti. Onun haricinde böyle bir kız kıyafetimiz var. Gerçekten kız kıyafeti de firavun gibi bir şey.
Ama bunun erkeği daha çok hoşuma gitti. Erkeğini almaya çalışacağım. Çünkü erkeğin üst tarafı çok güzel. Onun haricinde şöyle bir pantolonumuz var. Ama kızın da üstü de çok güzel ya. Evet. Erkeğin firavuna geldik ya da mumyasına. Dediğim gibi maskesi oldukça şık ve güzel bir maske. Sanırım şu beyaz maske de şapkasıyla beraber geliyor. Onun haricinde şöyle bir pantolonumuz var. Pantolon değil de ben şu üst, üstü çok güzel ya. Onun haricinde şöyle bir kız kıyafetimiz var. Zaten onun erkeği gelmişti. Erkeğini aldım ben. Böyle bir kızı var. Kızın saçı güzel. Onun haricinde ayakkabımız fena sayılmaz. Yani bunlar fazla abartılı kıyafetler olduğu için bunu öyle fazla kombinler yapmak istemem ben. Ben genelde sade kıyafetleri seven bir insanım. Mesela bunun erkeği de geldi. Hala kasada kıyafetini açmadım. Yani belki ilerleyen süreçlerde açabilirim çünkü saçı ve maskesi, yani daha doğrusu makyajı hoşuma gitti. Onun haricinde böyle sade bir kız kıyafetimiz var. Biraz fazla sade olmuş. Onun haricinde bir erkek kıyafeti. Ama onun haricinde şöyle güzel bir kıyafetimiz var. Gerçekten bana göre çok tatlı duran bir kıyafet. Yani saçı olsun, üstü olsun. Oldukça güzel, şık ve tatlı bir kıyafet. Bir de bunun erkeği var. İsterseniz erkeğini de geçelim yavaştan. Erkeğimiz bu şekilde. Bilmiyorum erkeği ne kadar sevdiniz, ne kadar sevmediniz orasını bilmem ama benim pek hoşuma gitmedi.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round.
Bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Alt taraftan kanala abone olabilirsiniz. Bildirimleri açarak beni mutlu edebilirsiniz.
Think I need a new lobotomy.
Hoşça kalın.
All these thoughts are too negative. I don't wanna give.